Ben Sabit Terim Tanburoğlu, uçak ve uzay mühendisiyim. Şu anda Baykar Savunma'da mekanik sistemler tasarım mühendisi pozisyonunda çalışmaktayım. Ülkemiz için insansız hava aracı tasarlamaktan mutluluk ve gurur duymaktayım. iki bin yirmi bir yılında, e, Gaziantep Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak ve Uzay Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Öğrencilere tavsiyem dünyada gelişen modern teknolojileri takip etmeleri ve kendi gelişimlerini hızlandırmak için kendilerine kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koyup bunları başarmaya çalışmalarıdır. Gaziantep Üniversitesi mühendislik eğitiminde, e, teorik bilginin yanında pratik bilgiye de önem veren bir üniversite. E, birçok derste öğrencilerin mühendislik programlarını öğrenmelerine yönelik ödevlerin ve projelerin olması, e, akademisyenlerin de derslerde bu programları eğitimlerin içerisine katmaları, ayrıca laboratuvar derslerinin sayısının fazla olması mezun olduktan sonra piyasada daha kolay tutunabilmemizi sağlamaktadır. Dördüncü sınıfın ikinci dönemi boyunca devam eden internlük olarak adlandırılan uzun dönem staj ile öğrencilerin işlerine olan oryantasyonu daha mezun olmadan tamamlanmaktadır. Ayrıca üniversite içerisinde bulunan Teknofest takımlarına, e, üniversite yönetiminin ve akademisyenlerinin desteği artarak devam etmektedir. Ben de öğrencilik dönemimde, e, otomobil, robot ve enerji topluluğunda yaptığım projelerde şu anki yaptığım işimin, e, altyapısını oluşturdum. E, alanımı düşünen öğrenci adaylarının öncelikle bu mesleği detaylı şekilde araştırmalarını ve gerçekten seviyor ve kendilerine ait hissediyorlarsa tercih etmelerini tavsiye ederim.